Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Abdestsiz olarak kurban kesilebilir mi? Kurban ibadetini yerine getirmek, gerekli şartları taşıyan bir hayvanı kurban niyetiyle kesmekle gerçekleşir. Hayvanın kesim ameliyesi ibadet değildir. Böyle olduğu için kurban kesenin hadesten taharet şartını yerine getirmesi gerekmez. Yine bu sebeple kurban kesen kasabın ücret alması caizdir. Şayet kurban kesme eylemi ibadet olsaydı kasabın ücret almaması gerekirdi. Çünkü ibadet karşılığında ücret almak caiz değildir. Öte yandan mekruh olmakla birlikte ehli kitaptan olan kasabın kestiği kurban geçerlidir. Kurban kesen kişinin abdestli olması şart olmamakla birlikte kurban bir kurbet yani Allah'a yakınlaşma aracı olduğu için kesenin abdestli olması daha faziletlidir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.